Gözlerin denizlerden bile öyle güzel ki, yıldızlar düşüyor üzerime cıvıl cıvıl. Alıp toplasam seni tane tane, geceler kıskanır, üstümüzü örter. Olsun derim, benim tek güneşim sensin nasılsa. Anlatmalıyım sana seni sevdiğimi. Yarın olmaz, yarın bulutlar gelecek, yağmurlar düşecek, yapraklar ıslanacak, rüzgar saçlarında coşacak, toprak, toprak güller arasında kokacak, kuşlar pencerene konacak ve gözlerin benden önce bütün bunları görecek. Hayır istemem. Önce beni dinlemelisin. Bugün anlatmalıyım sana. Ömrümü sana sunmalıyım. Ondan sonra da yarını birlikte yaşamalıyız. Dedim ya, gözlerin öyle mavi ki, yapraklar düşüyor sanki. Güneşin battığı yerde öyle güzelsin ki, turnalar geçiyor sanki yüzünde. Anlatmak istesem de anlatamam zaten. Seni ömür boyu seyretmek istiyorum. Yarın oldu. Şimdi buradayım. Hadi gel. Hadi gel.